Bir kere bunun yani milyonlarca sene onun etrafında dönmesi, yani oradaki enerjinin hiçbir açıklaması yok. Yani çok büyük bir mucize. Yani dünyanın ömrünce dönüyor onun etrafında. Yani bir başlamış, sürekli dönüyor. Ve muazzam bir intizamla ve korkunç bir süratle. Mesela saniyede elli bin tur atıyor. Yani ne demektir bir saniyede elli bin tur? Muazzam bir güç. Ve yörüngesinden asla sapmıyor. Bunun üstüne mesela demir atomu düşünelim. Üstüne balyozla vuruluyor. O merkez kaç kuvvetle diyoruz hani geride duran o, elektronların normalde darbeyle direkt darma keşen olması lazım. Muhatap dahi olmuyor. Yani sanki havada kuş uçuyor böyle. Hiç muhatap olmuyor. Muazzam bir kuvvetle meydana getirmiş Allah. Araları tam bir boşluk. Hatta bilim adamları diyor yani göz e, maddeyi bu şekilde bir bütün olarak görüyor ama işin doğrusu böyle değil diyor. Madde saydam diyor bilim adamları. Yani çünkü o kadar aralık var ki diyor yani e, protonla yani çekirdeğin bulunduğu yer, nötron ve protonun bulunduğu çekirdekle elektronun arasında muazzam bir ayrılık var. E, mesela buradaysa farz edelim çekirdek, öbürü Bahçelievler'de geziyor elektron. O kadar muazzam farklılık var. Dolayısıyla böyle e, kevgir gibi yani e, çok saydam bir yapısı var maddenin. E, hatta diyor dışarıda biz yok sayabiliriz diyor. Yani e, bilim adamları yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz virgül doksan dokuz böyle gidiyor. O kadar boştur diyor madde. Fakat göz böyle algılıyor diyorlar bilim adamları. Mesela dışarıda zaten ışık yok diyorlar. Işık sadece dalga var. Göz bunu böyle algılıyor diyorlar. Yani beynin algılaması. Dışarıda ses de yok diyorlar. Sadece dalga var. Sesi de beyin bu şekilde algılıyor diyorlar. Maddeyi de böyle algılıyor. Zaman da yok dışarıda diyorlar. Zamanı da beyin böyle algılıyor diyorlar. Şimdi bu çok harika ve metafizik bir ortam olmuş oluyor.
Evet.
Çok çok şaşırtıcı. Atomun bu aşırı düzgünlüğü, aşırı gayretkeşliği, yani bunlar benzinleri yok. Yani herhangi bir enerji de almıyorlar. Bir kere hareketlenmiş, hiçbir şekilde durmuyor. Ve yörüngesinden de asla sapmıyor. Yani nasıl olur mesela doksan tane elektron, seksen tane elektron küçücük bir çekirdeğin etrafında saniyede elli bin turla dönüyor ve yani binlerce kilometre hızla dönüyor. Fakat hiçbir şekilde birbirine çarpmıyorlar.
Ve bu, bütün insanlar bunu çok normal karşılıyor. Halbuki bir tanesi bile atomun çok büyük bir mucizedir. Mesela biz şimdi buraya dokunuyoruz. Dokunmak mümkün değil. Dokunma değil bir olay olmuyor. Yani atomların e, yapısında birbirini itme var. E, biz mesela buraya dokunduğumuzda e, oradaki elektronlarla bizim parmağımız ucundaki elektron birbirini itiyor. İttiği için hiçbir şekilde te- temas olmuyor. Bu e, temas hissi bu itme hissinden kaynaklanıyor. Yani itmeden kaynaklanıyor. İtmeden dolayı biz e, temas hissini alıyoruz. Mesela bu da o kadar bilinmeyen bir şey. Yani e, hiçbir şekilde madde birbirine dokunamıyor ittikleri için birbirlerine. E, e, mesela biz buraya şimdi dokunduk. Bir dokunma hissi geldi. İtmeden kaynaklanıyor bu. Yani şiddetli bir itme hissi var. Oradan kaynaklanıyor. Biz bunu temas olarak hissediyoruz. Temas ettiğimizi zannediyoruz. Halbuki böyle bir olay olmuyor. Bunun gibi Allah o kadar harika olaylar yaratmış ki yani küçük seviyede insanlar iyi inceleyebilse, iyi bakabilse sırf atomun yapısıyla bile insanlar çok rahat iman edebilirler. Yani muazzam bir sistem, muazzam bir dünya. Mesela atomun, demirin sistemi ayrı, alüminyumun ayrı, magnezyumun ayrı, her birinin ayrı bir sistemi var. Ee, Kaliforniya Üniversitesi'nden Fred Allen Wolf, bizim yaşadığımız gezegendeki hayatın, evrenin ne kadar boş olduğunu düşündüğümüzde bir sürpriz olduğunu anlayabiliriz. Aslında evrenin yüzde doksan dokuzdan fazlası hiçbir şeydir diyor. yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz virgül doksan dokuz devam ediyor öyle. Evrenin endişe verici bir hızla genişlemekte olduğunu dikkate alırsak önce hiç olmadığı kadar bir hiçlik meydana gelecektir. Yani kainat normalde saydam diyor. Bütün bilim adamları bunda ittifak halindeler. Yani atomun e, bir, e, evet, yapısından dolayı evet.
Moleküler yapıyla falan da bir alakası.
E, mesela Cambridge Üniversitesi Matematik ve Teorik Fizik bölümünden e, Peter Russell, görüntü benim asıl gördüğüm ağacın kendisi değildir. Sadece zihnimde oluşan görüntüsüdür. Ağaç var ama diyor ben onun görüntüsüne muhatap olurum. Bu tecrübe ettiğim her şey için geçerlidir. Bildiğimiz, algıladığımız ve hayal ettiğimiz her şey, her renk, ses, duygu, her düşünce, her his zihinde meydana gelen bir şekildir. Bunların tümü zihnin kendi şekillendirmesidir. Yani dışarıda var fakat bunu zihin meydana getiriyor diyor. Zihin bir şekle sokar diyor. Mesela gördüğümüz yeşil renk bir ışık frekansına sebep veren zihinde görünen bir niteliktir. Dışarıda sadece dalga var. Görüntüye ait dalga var. Biz onu yeşil olarak görmüş oluyoruz beynimizin içinde.
Şu an bir dergi tutuyorsunuz. Bunu katı bir madde olarak algılıyorsunuz ve siz bunun evrende bağımsız bir şekilde var olduğunu görüyorsunuz. Etrafınızdaki objeler de aynı şekilde. Belki bir fincan kahve ya da bir bilgisayar. Hepsi gerçekmiş gibi görünüyor ama yalnızca hepsinin hayalini görüyorsunuz diyor. Yani dışarıda aslı vardır. Sadece biz hayaliyle muhatap oluruz. Bu gerçeği bilen insan maddenin hakikatini çok iyi anlar. Allah'ın ne kadar kolay yarattığını, ne kadar kolay yaratacağını çok iyi bilir.